Şimdi Cihan Lale'yi, 2007 mezunumuz Cihan Lale'yi yayına izninizle davet etmek istiyorum. Cihan Bey,
Merhaba.
merhaba, nasılsınız?
İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Yani mezunlarımızdan biri gidiyor, biri geliyor. Gerçekten aslında bu tempo, bu atmosfer çok güzel. O liseden adım atınca pilav gününde hani bir heyecan duyarız ya ilk attığımız adımda. O heyecanı ben şahsen hissediyorum.
Evet.
Dinleyenlerden, izleyenlerden de şu anda çok güzel mesajlar geliyor. Sanırım başardık. Dijital pilav günümüz aynı coşkuyla devam ediyor. Sizler nasılsınız? Sizi öncelikle bir tanıyalım. Cihan Lale kimdir? Mezun olduktan sonra neler yaptınız? Buyurun siz dinleyelim öncelikle.
Öncelikle teşekkür ediyorum yayına. En azından ben kendime sanki kendi sınıf arkadaşlarımın, bizim dönemin temsilcisi gibi şu an hissediyorum.
Tabii ki.
2007 mezunuyum. Fen bölümünden mezun olmuştum. Daha sonrasında Kocaeli Üniversitesi'nde Endüstri Mühendisliği okudum. 2011 yılından beri de Kocaeli'de kaldım diyeyim. Burada çalışıyorum şu anda. Bir şirkette planlama sorumlusu.
Şu anda Kocaeli'ndesiniz değil mi?
Evet, İzmit'teyim. Bir ayağımız tabii hala İstanbul'da da artık Kocaeli'li de oldum gibi bir şey.
Bu arada Cihan Bey, sözünüzü balla keseceğim. Erkan YKSL tabii ki oradaki hani Instagram hesabının adı. Cihan'ı çok seviyoruz. Evde 5 kişi şu anda izliyoruz diyor. Sınıf arkadaşınız mı?
Evet, sınıf arkadaşım da Erkan Yüksel. Ona da buradan.
Evet.
Kendisi de Hollanda'da bu arada.
Evet.
Metalürji mühendisi. Aziz de başka sınıftan yine dönem arkadaşım. <laughs> Evet, destek.
Yüzünüz güldü. Ya işte bu Instagram hesabı, işte canlı yayınlarında yarattığı ne derler farklılık bu mu olsa gerek. Yani birdenbire sınıf arkadaşınızı Instagram'da karşınızda görüyorsunuz. Siz de şu anda kendinize geldiniz yalnız. Birden yüzünüz güldü. Onlara da çok selamlar olsun.
Evet. Daha sonrasında Kocaeli'deyim hala aslında. Çalışmaya devam ediyorum. Yüksek lisans yaptım. Bu şekilde. Normalde pilav günlerine mesela şu mezun olalı benim 2007'den beri 13 sene olmuş. En az bir yarısına katılmışızdır.
Çok güzel.
Arkadaşlarla organize olup hem de bizim için de bir nasıl mesela bayramlar buluşmak için, akraba ziyaretleri için bir bahane oluyorsa Pertevniyal Pilav günleri evet vesile oluyordu hem arkadaşlarımızla hem de hocalarımızı görebilmek için.
Vesiledir.
Gerçi birçoğu artık çalışmıyor hocalarımızın, emekli oldular ya da okul değiştirmişler.
Kimler vardı sizin zamanınızda?
Onların bizim zamanımızda Mustafa Bengi tarih hocamızdı. Emel Hoca vardı. Erdoğan Hoca vardı, edebiyat hocamız.
Turgay Hoca vardı biyolojide. Başka Beyhan Hoca vardı fizik hocamız. Yalçın var beden hocamızdı. Keza Yalçın Hoca'dan önce de hazırlıkta ve birinci sınıftayken şimdi isimlerini unuttum ama karı koca çalışan biraz yaşları
Beden eğitimi, evet.
böyle çok fit, yaşları geçmiş olmasına rağmen çok fit bir çift vardı.
Beden eğitimi öğretmenleri <laughs> nihayetinde.
Günel, Günel Hoca vardı.
Hepsine teker teker hem sizin vesilenizle anmış olduk hem de izledikleri zaten YouTube'a yüklenecek, biliyorsunuz bu Instagram canlı yayın hep orada kalacak.
Evet.
İzlediklerinde de selamlarımızı söylemiş olalım. Kendilerini çok sevdiğimizi de ayrıca belirtmiş olalım. Peki Cihan Bey, Pertevniyal Lisesi deyince sizde ilk uyanan duygular nedir? Bu arada Osman Başkanımız beden o eş olan, karı koca olan beden eğitimi öğretmenlerimizin ismini Aydın Çöl, Ayşegül Çöl olarak buradan söylüyor.
Evet, doğru.
Kendilerine tekrar Aydın Bey ve Ayşegül Hanım'a selamlarımızı yollayalım. Tekrar soruyorum. Pertevniyal Lisesi deyince sizde ilk uyanan duygu nedir? Size bıraktığı his nedir?
Açıkçası Pertevniyal böyle hiç alakasız bir anda ilk aklıma geldiği zaman aslında okula ilk girdiğim <clears throat> yıllardaki o içinde bir tarih kokusu var okulun. Direkt aklıma benim o koku geliyor. Eski arkadaşlarım geliyor. Ve böyle çok büyük bir ağaç gibi bir şey aklımda canlanıyor. Sanki böyle çok asıl bir çınar ağacı gibi, evet.
Ağaç, çınar ağacı.
Biz de onun aslında yapraklarıyız. Pertevniyal duyunca her zaman bir tebessüm oluşur bende yani aklıma geldiği zaman da. Hep arkadaşlarımızla hayatımızın gerçekten güzel yılları geçti orada. Mesela birçok arkadaşımın veya tanıştığım insanların diyeyim, lise hayatları o kadar böyle hatırlamak isteyecekleri ya da özlemle andıkları yıllar değil, daha çok üniversite yılları öyleyken bizim dönemde tam tersi oldu. Bizim arkadaşlarımızın da çoğunda üniversite arkadaşlarından ziyade lise arkadaşları devam etti hep.
Daha kalıcı oldu. Daha hani aradaki bağlar kuvvetli oldu.
Evet. Hı.
Dediğiniz gibi Cihan Bey, yani lise sanki şey, hani birçok arkadaşımız var, yani liseyi bitirmiş ve o orada kalmış. Yani hani ne iz bırakmış, ne oradaki arkadaşlarıyla iletişimleri devam ediyor, ne her yıl bir şekilde buluşuluyor, toplanıyor. Yani lise bitmiş, üniversiteye başlanılmış. Diğer liselerin mezunları için söylüyorum.
Evet.
Yani bizde bıraktı en azından izlenim bu şekilde. Ancak Pertevniyal Lisesi mezunu zaten mezun olduktan sonra daha aktif ve etkin olmaya başlıyor ve hiçbir zaman lisesinden kopamıyor. Bunun sırrı sizce nedir?
Bunun sırrı aslında bence bir tane sırrı olduğunu düşünmüyorum ben. Her dönemde bunun farklı tetikleyicileri olmuştur. Mesela bizim dönemde veya yakın geçmişte diyeyim, avukat Rıdvan abinin bence çok büyük katkısı vardır bunda. Belki adam son 20 yılın bu işlerinde öncü olduğunu düşünüyorum. Mesela Pertevniyal'in Google Mail grubu vardı. Daha birçok insan dijitalleşmemişken bayağı büyük bir mail ağımız vardı ve sürekli hiçbir şeyden, hiç okula uğramasak bile, belki dünyanın başka bir yerinde olsak bile oradan sürekli bir şeyleri takip edebiliyorduk. Vefat haberlerini ya da Pertevniyal'in basketbol takımının maçlarına mesela sanırım 7-8 sene önce bir gün oradaki o maillerden kendi kendimize gaza gelip bir organizasyon yapmıştık arkadaşlarla. 5-6 kişi gidip Pertevniyal'in basketbol maçını izlemiştik kendi kendimize.
Evet. Ki teknoloji bu kadar ilerlememişken ve bir şeyler bu kadar daha kolay değilken bu büyük bir fedakarlıktır.
Evet.
Yani hakkı ödenmez. Biraz önce zaten kendilerine sevgi ve saygılarımızı ilettik. Sözü açılmışken tekrar çok sevdiğimizi, abimizi çok sevdiğimizi buradan dile getirelim. Gerçekten bu işler gönüllülük esasına dayanıyor. Yani hiçbir şekilde hani ne derler hani yani çok zorluk ve emek var ya, hani fedakarlık, yani gönüllülük esası olmadığı takdirde zaten yapılabilecek bir şey değil. Demek ki bu bağ o kadar büyük ki buradaki amaç da işte o ruhu gelecek kuşaklara aktarabilmek. Nacizane elimizden geldiği kadar. Çünkü nihayetinde Pertevniyal Lisesi bir kurumdur ve bu ruhun yeni nesillere de aktarılması bizler tarafından gerekmektedir ve bu yüzden biz de bugün aslında bu ruhu yeni mezunlara veya şu anda hala hazırda okuyan öğrencilere aktarabilmek için anlatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Derdimiz aslında bu. Misyonumuz bu daha doğrusu. Peki Cihan Bey, şu anda o hani 13 yıldır mezunsunuz, zaten birçoğuna geldim dediniz. Seneye umarım tekrar yüz yüze görüşürüz diyorum. Peki o bahçede arkadaşlarınızla konuşurken hangi anılarınızdan bahsediyorsunuz? Ve iyi, tatlı böyle ilk aklınıza gelen anınız nedir diye soracak olursam ne anlatırsınız bize?
Aslında az önceki mezunumuzu izlerken de bu soruyu muhtemelen bütün katılımcılara soruyorsunuz zaten.
Tabii.
O anda ben de düşündüm. Yani o kadar çok anımız var ki aslında. Bir tanesi aklıma ilk anda hakikaten gelmiyor. Muhtemelen arkadaşlarımızla olan anılarımız aklıma geliyordur. O anda mesela kimi görsem onunla ilgili veya bir hocamızı görürsek onunla ilgili bir anımız gelir. Bir tane anlatacağım bu arada. Veya mesela bizim bahçenin küçük bir üst tarafında bahçe vardı.
<laughs>
Orada bir kaplumbağa vardı. Yıllarca, hatta daha önceki dönemlerde de varmış o kaplumbağa. Mesela o kaplumbağaya acaba ne olduğunu konuşuyor olabilir.
<laughs>
Kaplumbağa sonra bir ara yok olmuş gitmiş. Ama yıllarca bir kaplumbağa varmış orada.
Yalnız kaplumbağalar da 100 yıldan fazla yaşar yani. Oralardadır hala herhalde.
O bir bahçe düzenlemesinde ortadan kaybolmuş ve bir daha gören olmadı galiba.
Ama böyle şimdi üzdünüz bizi.
Hakikaten üzücü oldu.
Böyle daha mutlu, keyifli. <laughs> Ben de üzüldüm şimdi kaplumbağaya ne oldu falan.
Yeni mezun arkadaşlar ya da mevcut öğrenci arkadaşlar
Daha mutlu, böyle keyifli. Belki de hani ne derler, biraz da muzur bir anınız var mıdır acaba? Hani düşünsek.
var. Erdoğan Hoca edebiyat dersimize giriyordu. Erdoğan Hoca'nın da şimdi edebiyatı çok güçlüdür zaten. Onunla böyle bir laf dalaşına girmek gibi bir hatada bulunmuştum.
<laughs>
Orada belki ben galip çıktım ama sonra öcünü kötü almıştı benden. Şöyle, hoca ders anlatırken sabah bir dersti. 3. sınıftaydık sanırım ya da 2 olması lazım. O arka taraftaki binadayız. Güneş ışığı böyle, hoca ayakta durmuş kendi kürsüsünün orada. Perde de hafiften açık. Tam hocanın hizasından da güneş böyle benim gözüme geliyor. Ben dedim ki hocam perdeyi kapatabilir miyiz dedim. Güneş bana geliyor. Ki hocanın da sırtına geliyor.
Normal.
Hocanın kafasının üstünden de bana geliyor güneş.
<laughs> Evet.
Hoca da şey demişti. Sabah güneşi çirkine vururmuş Cihan demişti. <laughs> Ondan sonra ben de hocam size de geliyor demiştim. <laughs>
Oo, <laughs> aman aman, büyük cesaret ama yalnız. O dönemlerde hele. Peki Cihan Bey, şöyle söyleyeyim. Son olarak bu organizasyonu, dijital pilav gününü, pilav ve aşure günümüzle ilgili organizasyonumuzla ilgili neler söylemek istersiniz? Çünkü bu şu anda hem dünyada hem Türkiye'de aslında ilki temsil ediyor. Bununla ilgili düşüncelerinizi almak istiyoruz.
Öncelikle şey söyleyeyim. Ben Pertevniyal Lisesi'nden Yetişenler Derneği'nin bu dönemki aktivitelerinden oldukça memnunum. Son Osman Başkan'ın diyeyim. Yani mesela nasıl az önce Rıdvan abiyi övdük. Osman abi de aslında onun bu zamanki misyonunu üstlenmiş bir kişidir. Rıdvan abi hala yeri ayrıdır belki ama bazı dönemler çünkü inişlerin çıkışların olduğunu ya da işte okul yönetimiyle dernek yönetimi arasında bazı sürtüşmelerin olduğunu biliyoruz. Ve mezunları üzüyordur muhtemelen. Yani ben böyle şeyleri görmekten hoşlanmıyorum. O yüzden bu dijital, zaten Pertevniyal yanılmıyorsam 4-5 sene önce bir pilav gününde dünya rekoru kırmıştı. Bir lisenin en çok mezun katıldığı.
Evet, evet. Dünya en çok katılımın sağlandığı bir mezuniyet töreni, yani günüydü daha doğrusu. Yani bizim aslında her pilav günümüz bir olay, manşet yani.
Ve şey yaptı.
Gazetelere manşet olabilir. Ya dünya rekoru kırıyoruz ya ilk böyle yepyeni bir organizasyon yapıyoruz, dijitalleştiriyoruz pilavı. O anlamda gelecek yıl acaba nasıl bir sürpriz olacak? Ben de <laughs> heyecanla bekliyorum ama güzel noktaya girdiniz. Güzel noktadan bahsettiniz şu anda.
Evet. O yüzden bu da bize yakışan bir şey oldu bence. Hatta ben imkanım olsaydı pilav yapıp burada pilav yiyerek ya da aşure yiyerek katılmak isterdim.
Evet, aynen.
Efendim Kocaeli'nde olmasaydınız biz dün sabahtan dernekte toplandık, pilavlarımızı aldık, arabamızı çalıştırdık, kapı kapı pilav aşure dağıttık efendim. Kocaeli'nde olmasaydınız muhtemelen yani sizin kapınızda zaten çalıyor olurduk. O yüzden dijital pilav ama gerçekten pilavlar yendi. Ben de bu program bitince yiyeceğim. Çünkü hani programda belki gösteririm diye <laughs> sakladım paketiyle. Ama biter bitmez hemen pilavımı yiyeceğim. Çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız için programa.
Ben teşekkür ederim.
Son söylemek istediğiniz bir mesajınız varsa son olarak söz sizde. Sonrasında izninizle bir sonraki konumuz olan Hatice Hanım'la programımıza devam ediyor olacağız.
Ben en başta söylediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Bu yayında olduğum için mutluyum. YouTube'a muhtemelen yüklenecektir. Biz de ileride izleyip tekrardan anılarımızı tazeleriz.
Tabii ki.
Kolay gelsin diyorum size. Ve kendi arkadaşlarıma ve hocalarıma buradan selamlarımı iletiyorum. Başka da bir şey demiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Hazır sözü açılmışken efendim bütün yapılan Instagram'daki canlı yayınlar sadece o anda kalmıyor. Bir arşiv oluşturması amacıyla YouTube kanalımıza yükleniyor. Bu noktada lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle izleyin kimler gelmiş, kimler geçmiş. Çok güzel zaman içinde büyük bir arşive de sahip olmuş olacağız. Burada çok değerli mezunlarımızı, hocalarımızı ağırlıyoruz. Sizlerle de şu anda Cihan Bey yaptığımız sohbeti belki bundan 50 yıl sonra bizler yaşar mıyız bilmiyorum ama birileri Pertevniyal'den yolu geçen birileri izliyor olacak. Kendim anlatırken şimdi kendi <laughs> ağlayabilirim. Böyle de bir duygusal bir insanım. Ben çok çok teşekkür ediyorum. Umarım yüz yüze de görüşme şansını elde ederim diyorum sizinle.
Ben teşekkür ederim tekrardan.
Sevgilerimi sunuyorum efendim. İzninizle bir sonraki konuğum için sizlere <laughs> veda ediyoruz. Teşekkür ediyoruz tekrar.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkürler.